Saat 14.30. Güneş biraz hava kapalı, kendini göstermeye başladı. Spora devam. Manzara bu. Tarlalardan ürünler kalkmış vaziyette. Toprak şu anda kış dinleniyor tabi. Bakın bu tarafta öyle. Alabildiğince hep düz arazi. Sakarya genelde düz arazi. Bakın şurada marul ekilmiş. Burada Hayal Bahçesi diye bir bahçe var artık. Demek ki şahıs orada çok güzel bir bahçe yapmış. Traktörler sürmeye devam ediyor. Sürmeye devam.
Evet, şimdi Van Mahallesi'ni geçtikten sonra dağın eteğini, şimdi geldiğimiz yer Kuzey Anadolu, yani 3. köprüye uzanan yolun üzerindeyiz. Şimdi yolun üzerinde şöyle bir dikkat ettim. Bu yapıldığı zaman muhalif kesim biliyorsunuz, yani böyle çok şişirmeyi sever. Oo, buradan kim geçecek, kim edecek, bu paralara geçilir mi, gidilir mi, yapılır mı? Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz, şu anda otobanda yer yok ya. Gelen gidenin haddi hesabı yok. Karşı taraf, sol taraf geliş, sağ taraf gidiş. Yani bakın yolun bir de bu tarafını size göstereyim. Demek ki çok boş konuşmamak lazım. Bu vatan bizim, bu ülke bizim, bu topraklar bizim, bu bayrak bizim. Onun için böyle Yahudinin istediği şekliyle propaganda yapmamak lazım. Bunlar zarar verir sevgili arkadaşlar. Şu anda gördüğümüz gibi Kuzey Anadolu otoyolunu, otobanını sevgili arkadaşlar size gösteriyorum. Evet, çok güzel. Böyle seyredelim. Ve biz de yavaş yavaş bu güzel manzara karşısında, bakın dağlar, bisikletimiz karşıda hemen. Biz de yavaş yavaş yolumuza bir nefes de aldıktan sonra sevgili arkadaşlar devam edelim. Dün bunu ifade etmiştim. Carraro'nun graveli sevgili arkadaşlar bu. Onunla yolculuk yapıyoruz. Evet. Buradan ne var ona da bakalım. Sakarya'dan hemen yukarıdan görelim. Sakarya 7 kilometre, Kocaeli 38, İstanbul 115. Buradan bir saat sürmez İstanbul sevgili arkadaşlar. Basıp gidiyorsunuz çünkü. Kaynarca Karadeniz tarafında, o da 33 kilometre. Evet.
Arkadaşlar burası Köprübaşı köyü. Şimdi Köprübaşı köyü, biz çocukluğumuzda buraya çok geliyorduk. Çok fakir fukara, genelde çiftçilikle uğraşır buralar. Bu köyler genelde bütün köyler aynıdır yani biliyorsunuz. Ama şimdi bakın köylerdeki evler hep böyle. Görüldüğü gibi muazzam yemyeşil, triplex, iki kat, üç kat böyle villalar. Yani Türkiye küçüldü mü, Türkiye büyüdü mü, Türkiye gelişti mi? Buradan onu çok güzel bir şekilde anlayabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Yani şu evlerin modernliğine bakın sevgili arkadaşlar. Şehir merkezlerinde böyle evler bulmak çok zor yani. Bu köy komple öyle. Yani genelde bütün köyler öyle de sevgili arkadaşlar. Bakın yani onun için daima yani bizim şükretmemiz lazım. Evet. Bakın burada boş bir arazi var. Burayı da demek ki değerlendirecekler, ekecekler. Evet, şimdi Köprübaşı köyündeyiz. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda eski Sakarya Köprüsü'nün yanındayız. Sakarya Köprüsü çok eski köprü. Bunun için şöyle burayı yürüyerek geçelim. Hem size burayı bir tanıtacağım. Yalnız trafik çok yoğun. Onun için karşıya geçelim. Videomuzu tekrar başlatalım.